Fenix Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Selamlar. Bugün güzel bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Detaylı güzel bir açılım olacağını düşündüğü bir konudur. Hangi konudur bu? Çok istenen deste açılımı geliyor. Şimdi arkadaşlar bu desteği saymazsak önümüzde üç tane deste var. Öncelikle videoyu durdurup bu destelerden bir tanesini seçmenizi istiyorum. Daha sonrasında ne yapacağız? Daha sonrasında şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu desteleri tek tek açacağız. Fakat açmadan önce bu deste daha çok kimler için uygundur? E, kimler alıp kabul edebilir? Onlara da bakacağız. Karakter analizi yapacağız arkadaşlar. Ee, hazırsanız başlayalım. Tabii ki de e, videolara karşılık videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve aynı zamanda bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çok memnun, mutlu oluruz. Evet. Aynı zamanda yorumların hepsini okuyoruz arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım sizlerle. İlk desteden başlıyorum. Şimdi öncelikle ilk desteye bakacağız. Şöyle diğer destelerimizi yana alalım. Evet. İlk desteden başlayacağız. Peki bakalım bu deste kimler için geçerlidir? Kimlerin uyumlanması, kimlerin alıp kabul etmesi gerekiyor? Göster bize. <clears throat> Kadere inanan ve kadersel olaraktan gerçekten e, kapasitesinin çok yüksek olduğu, potansiyelinin çok yüksek olduğu kişiler. Medeni olaraktan ya evli ya da evlenmiş, boşanmış, kamu çalışanlarımız, aynı zamanda kendi işinin patronları olan kişilerdir. Son zamanlarda kendini çok sıkışık, çok tükenmiş hissetti, hissettiği durumlar var. Aynı zamanda burada canını yakan, onu depresyona sokan bazı durumlar olmuş. Bu bazılarında boşanmadır, bazılarında evrak işleridir. Bazılarında ise arkadaşlar e, burada çeşitli aşk yüzünden e, problemler yaşıyor olabilir. <clears throat> Genel olarak hayatında şu an aşka küsmüş ve aynı zamanda büyük bir hareketsizlik olan arkadaşlarımız için geçerli olacak bu deste. Şimdi bakalım destemiz peki bize ne diyecektir? Hazırsan, eğer bu dediğimiz karakter sana uyuyorsa arkadaşım, senin için açıyorum. Bakalım kartlarım sana ne diyecek? Hemen bakalım. Nedir mesajın? Söyle bakalım bize. Uzun zamandan beridir beklediğin bir şey gelecek sana. Peki bakalım bu nedir? Hemen görelim. Arkadaşım bu hem fiziksel anlamda bir şanstır. Materyal anlamında bir şanstır. <clears throat> Hem de aynı zamanda bir aşktır. Arkadaşım burada şöyle söyleyeyim ben sana. Eğer uzun zamandır e, evliysen, evliliğinde problemler varsa veya evlenmiş boşanmışsan ve boşandıktan sonra hayatına düzenli bir şekilde bir ilişki gelmiyorsa ve bu yüzden de tabii ki de tekrardan bir stabillik kurmaktan gerçekten çok korkuyorsan korkma. Çünkü bu duruma ilahi tarafından el atılmış. <clears throat> Çoğu insan seni terk etmiş, çoğu insan sana sırt çevirmiş. Bu değişim sürecinde senin için gerçekten çok sancılı bir süreç olmuş. Belki de sana burada çeşitli negatifler yapılmış olabilir, onlarla savaşmışsındır. Belki de burada etrafında dost dediğin insanlar sana kazık atmak istemiştir, onlarla uğraşmışsındır. Genel olarak senin için gerçekten çok zor, çok yalnız ve sancılı bir süreç olmuş arkadaşım. Fakat bu yaşadıkların aynı zamanda seni yıldız gibi parlatmış. Evet, hayatına çok fazla ihanetkar, çok manipüleci, yalancı, arkadan iş çeviren, Maalesef ki kötü insanlar gelmiş arkadaşım. Ve bu durum yani doğal olarak seni tabii ki de üzdürmüş. Fakat kartlarımız bu durumun değişeceğini, yani şu an mesela aşırı canın o kadar çok yanmış ki duygusal anlamda, o yüzden duygusal olarak kendini kapattığını söylüyor. Aşka küskün olduğunu söylüyor. Fakat bu durumla alakalı e, bir takım değişimler yaşanacağını söylüyor. Hayatında tekrardan konfor olacaktır. Hayatında yeni bir başlangıç başlayacaktır arkadaşım. Özellikle duygusal anlamdaki bu boşluğun, bu depresif ruh hallerin e, yeni bir aşkla tekrardan filizlenecektir. Evet, hayatına gelecek olan kişi ya senin eskiden kavga ettiğin birisidir, tanıdığın, kavga ettiğin, tartıştığın birisidir. Ya da e, bir tartışma, bir kavga vesilesiyle kendisiyle tanışabilirsin. Genel olarak duygusal bir karakterdir, potansiyel su grubu burcudur, duygusaldır, kırılgandır, hassastır. Ama bir o kadar da aşk insanıdır, romantiktir, sevecendir, e, fedakar bir karakterdir arkadaşım. Yani şimdiden senin için gerçekten e, seviniyorum. Hayırlı uğurlu olsun senin için. Dediğim gibi eğer bu karakter sana uyduysa ve yaşa- yaşananlar sana uyuyorsa alıp kabul etmeyi unutma arkadaşım. Evet. Şimdi devam edelim. İkinci destemizle devam edelim arkadaşım. Peki. Birinci deste tamam. Bakalım şöyle. Bir de ikinci desteği e, yorumlayalım. Öncelikle bakalım bir karakter analizi yapalım. Birinci destemiz, ikinci destemiz için kimler uyumlanmalı onları söyle bakalım bize. Yine aynı şekilde medeni hali ya evli ya da evlenmiş, boşanmış, genel olarak anaç içgüdüsü aşırı yüksek olan, hayatına aldığı kişilere sevgi, flört değil de daha çok e, anne e, rolünü bürünen, anne baba rolüne bürünen bir e, kişiliğiniz var. Dışarıya karşı aşırı sert, böyle işte asarım, keserim, yıkarım, yakarım e, gibi bir izlenim veriyorsunuz. Fakat iç dünyanıza baktığımızda gerçekten çok mülayim, çok merhametli bir kişisiniz. Aynı zamanda planlı, programlı, İnsanlara karşı merhametli, saflıkla, güzellikle yaklaşan kararlı bir yanınız var. Sabırlısınız, temkinsiniz, fedakarsınız. Aynı zamanda hayal kurmayı seven e, ve kafa karışıklığını da sevmeyen bir insansınız. Hayatınızda net kararlar seven ve maalesef ki özellikle de yine de tabii ki de aynı durumdan muzdaripsiniz. Burada aşk hayatıyla alakalı gerçekten de boynu bükük olan bir karakter görüyorum burada. Çok canınız yanmış arkadaşlar belli ki. Bu durumla alakalı kendi köşenize çekilmişsiniz, uzaklaşmışsınız. Peki bakalım ikinci destemiz sizinle alakalı bize neler söyleyecektir? Bir bakalım. Şimdi ikinci destemizi bir açalım. Evet, ikinci deste ne söyleyeceksin takipçilerimize? Ne gibi bilgi vereceksin? Seni dinliyoruz.
Şimdi arkadaşlar, ya siz birilerini terk etmişsiniz ya da size yalan söyleyen, hayatınızda fırıldak çeviren bir insan sizden gitmiştir. Şu an bir hareketsizlik var ve kendisine karşı bir sevginiz var. Kendisini çok fazla alttan alıyorsunuz, seviyorsunuz. Ama maalesef ki bu durum, bu ilişki üçlü bir ilişkidir. Yani bu insanın hayatında bir başkası daha var. Bu insan ya evlidir, ya siz evlisiniz, bu da olabilir. E, ya da <clears throat> boşanma arifesinde olup da boşanmamış olabilir, daha bitmemiş olabilir. Ya da hayatında bir başkası vardır ya da size ihanet etmiş, aldatmış bir insandır. Yani genel olarak burada şu anki durumunuzu gösteriyor. Zaten partneriniz oldukça aktif bir insandır, özgüvenlidir, dik kafalıdır, inatçıdır. Aynı zamanda cinselliğe çok düşkün ve kötü alışkanlıkları olan bir karakterdir. Kötü alışkanlıklardan kastımız kimisinde sigara iken kimisinde alkoldür, kimisinde farklı ba- ba- bağımlılıklar, kumar, uyuşturucu vesaire vesaire bağımlılıklar olabilir. Şimdi ve aynı zamanda e, burada enerjinizde de yapılan bir negatif var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özellikle kendinizde baş ağrıları, halsizlik, yorgunluk, depresif ruh halleri, anlık ruh değişimleri, sinir, öfke, e, sürekli uykusuzluk, baş ağrıları, kramplar, vücudunuzda değişik böyle ufak ufak çizikler, morarıklar da bunun işaretçisidir. Değişik rüyalar gören, özellikle rüyalarında eline kına yakılanlar, e, kedi, köpek, yılan, akrep gibi hayvanları on ve onların saldırılarını gören, sıçrayarak uyanan e, arkadaşlarımız <clears throat> bu zaten onun belirtisidir, negatifin belirtisidir. Peki bakalım ne diyor bize kartlarımız bu durumla alakalı? Bu durumla alakalı şunu söylüyor, diyor ki çok net bir karar vermen gerekiyor arkadaşım. Tamamen kestirip atman gerekiyor. Bak şu an e, herkes bunu kendin için algılasın arkadaşlar. Ben kartları yorumluyorum. Burada şu an tılsım kraliçesi olarak çıkıyorsun fakat senin gerçek enerjin imparatoriçedir. Fakat bu imparatoriçeye yükselebilmen için öncelikle hayatındaki bu dengesizlikleri, bu gitgelleri e, tamamen böyle kestirip atman gerekiyor. Tamamen sıfırlaman gerekiyor arkadaşım. Hayatına gerçekten bir bereket gelmesini istiyorsan, hayatında gerçekten bir aşk olmasını istiyorsan, güzellikler gelsin istiyorsan arkadaşım öncelikle e, bu durumları tamamen kestirip atman gerekiyor. Gerçekten de bazı şeyleri geçmişte bırakman gerekiyor. Çünkü anca geçmişte bırakırsan o zaman kazananın sen olacağını ve hayatına daha farklı yönde şanslar geleceğini söylüyor bize kartlarımız. Peki bakalım biraz rendeleyelim. Birazcık göster bakalım bize. Şimdi bak, korkuyorsun. Normalde çok güçlü bir insansın fakat korkuyorsun. Neyden korkuyorsun? Diyorsun ki ya sonuç itibariyle bu insan e, ya sizin bu arada aynı zamanda eşiniz de olabilir. Bunu da söyleyeyim de başta. Yani bu insan artık benim emek verdiğim, uzun süredir de hani çilesini çektiğim, e, yani çok fazla uğraştığım bir insandır. Düşünüyorum hani acaba düzelir mi? Hala bir düzelme umudunuz var. Hala bir e, acaba işte pişman olur mu? İşte hala bana döner mi gibi bir düşünceniz var. E, birçok arkadaşımız da korkuyor. Neyden korkuyor? Yeni bir hayat kurmaktan, sıfırdan bir hayat kurmaktan korkuyor. O kadar güçlü olmadığını düşünüyor.
Fakat e, güzel arkadaşım, sen eğer bu insana karşı kendini kapatacak olursan, hani gerçek anlamda e, aslında işin rengi gerçekten çok değişecek. Yani peki nasıl bir değişim olacaktır diye baktığımızda burada daha çok hayatına gerçekten de kadersel bir partnerin geleceğini söylüyor bize kartlar. Yani e, kadersel partnerler biliyorsunuz ki zaten e, doğru partnerlerdir, doğru insanlardır ve tabii ki de kişi kişiden kişiye değişir ama genel olarak kadersel partnerlerimiz ilahi tarafından bizi seçilen kişilerdir. Yani bu insanın aslında senin hayatına geleceğini söylüyor ve aynı zamanda burada e, yıldız gibi parlayacağını ve tabii ki de bu sürecin kolay bir süreç olacağını asla söylemiyorum. Bu sürecin hızlı bir süreç olacağını da söylemiyorum. Tabii ki de zamanla oturacaktır bu e, taşlar yerine. Fakat genel olarak baktığımızda kader çarkı bize şunu söylüyor arkadaşlar. Bu insanın zaten yaşayacakları kaderidir. Sadece bu şekilde kendinizi kapatmayarak kendinize yazık ediyorsunuz, kendinizi yıpratıyorsunuz. Yani olan her daim siz oluyor, sıfırlanıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden e, bu durumla alakalı e, güzel bir karar vermenizi tavsiye ediyor kartlar. Tabii ki de yine de hür irade sizin olduğu için istediğiniz kararı verebilirsiniz. Okey, tamam. İkinci destemizde kapatalım arkadaşlar. Evet, aynı zamanda bu e, negatifle alakalı da kendinizi temizletin arkadaşlar. Çünkü negatifle yaşamak ilk başlarda sıkıntı değil ama uzun vadede çok ciddi psikolojik, sağlıksal, aşk hayatıyla alakalı, finansla alakalı problemler yaratabiliyor. Evet. Peki bir de sonuncu destemiz, üçüncü destemize bakalım. Peki üçüncü destemiz kimler için geçerlidir? Onu söyle bakalım bize. Yakın bir süreçte ya büyük bir yalanla ya da büyük bir ihanette karşı karşıya kalan arkadaşlarımız için geçerlidir bu durum. Hayatında böyle çok manipüleci, narsist karakterlerdir. Burada evlilikler değildir, daha çok sevgililiktir arkadaşlar. Anladığım kadarıyla sizi aldatmış bu insan. Bazılarımız yakalamış, bazılarımız da hala kendi kendine yok ya hayatta öyle bir şey yapmaz, ben inanmam mümkün değil. Gözümün önünden hiçbir yere gitmiyor, biz evlenecektik işte, benim yüzümden ayrıldık işte, kesin sorun bende diye arkadaşlar maalesef ki kendini suçluyor. Ama böyle bir şey değildir. Ee, yani size şunu söyleyeyim arkadaşlar, eğer bu insan sizi terk ettiyse ve terk ederken size sanki siz hatalıymışsınız, siz suçluymuşsunuz gibi davrandıysa ve bu insanı siz ya bir iş vesilesiyle ya da bir arkadaş vesilesiyle tanıdıysanız bu insanın böyle anlık değişiminin arkasında maalesef ki bir ihanet yatıyor. Yani bu olay e, size anlattıkları tamamen bir hikayedir. Onu söyleyeyim yani ben size. Şu an anlıyorum size, enerjisel olarak baktığımızda çoğunuz bu ihaneti kabul etmişsiniz. E, kabul eden arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Bir kere yapan bir daha yapacaktır. Yapmaz demeyin arkadaşlar. Aynı acıyı tekrar iki defa yaşamayın. Ama yine de siz bilirsiniz tabii ki de. Sizin kararınızdır. Saygı duyarım.
E, fakat ihaneti bilmeyen arkadaşlar, bakın arkadaşlar ne kadar güvenirseniz güvenin, tekrardan söylüyorum. Kontrol edin. Her daim sınayın ve gözleriniz açık olsun. Çünkü bu dünyada o bunu yapmaz, bu bunu etmez demeyin. Çünkü herkesin her şeyi yapabilme potansiyeli vardır. Gözlerinizi her zaman açık tutun arkadaşlar. Her daim kontrol elinizde tutun. Eğer ki hala düşünüyorsan ki ya işte o beni gitti, benden gitti, işte ben ona haksızlık ettim, işte biz birbirimizi çok seviyoruz, bana gelecek, evleneceğiz, onu edeceğiz, bunu edeceğiz. Senin içindir bu açılım arkadaşım. Peki karakter olaraktan nasıl bir karaktersin? Normal şartlarda gayet özgüvenlisin, dinamiksin, ne istediğini bilensin. Ama maalesef ki bu insan senin allak bullak etmiş. Normal şartlarda aşırı bakımlı, kendine çok dikkat eden, kendini seven, kendinle barışık bir karaktersin. Ee, aynı zamanda aurası güçlü, güçlü bir insansın ama bu insanın manipüleleri yüzünden, bu insanın adeta yaşattığı bu psikolojik terör yüzünden şu an gerçekten kendini daha özgüvensiz, daha aurası düşük bir enerjide hissedebilirsin. Peki bakalım kartlar seninle ilgili ne söyleyecektir bize? Buna bir bakalım. Bak aynı şeyi söylüyor kartlar. Şunu söylüyor. Bu gizem e, yakın bir zamanda çözülecektir. Yakın bir zamanda gerçekten de ihanete uğrayacağını anlayacaksın ve potansiyel olaraktan bu insan hatta evli bir insan bile olabilir. E, bu eşiyle alakalı bir e, görüşme, yani eşi sana ulaşabilir veya eşi yanına gelebilir, bilgin olsun. Yok bu insanın eşi bensem diyorsan da şunu söyleyebilirim. Bu e, ya senin eşin bir yerlere gidecektir e, ya da seni terk etmiştir. Emin ol ki bu insanın yanına gitmiş ve bu insanın varlığı yakın bir zamanda ortaya çıkacaktır. Bilgin olsun. E, şimdi şöyle söyleyeyim ben sana. Eşin, kişi veya sevgilin, partnerin tabii ki de pasif bir insandır. Çok sabretmişsin. Neden sabretmişsin? Birçok arkadaşlarımız burada anladığım kadarıyla e, partner daha çok maddi anlamda güçlü bir karakter olduğu için en çok da e, maddi açıdan konforunu bozmamak için sabretmiş. Çünkü bu evlilik olası bir durumda eğer olmazsa zorluk çekebileceğini ve aynı zamanda burada maddi olaraktan hayal kırıklığına uğrayabileceğini söylüyor. Bu yüzden de en çok sabretmişsiniz bu insanın bu oyunlarına, manipülelerine, dominantlığına. Ama arkadaşlar yani bu şöyle söyleyeyim, aslında bu insana o aslı oluşunuzu belli ederek aslında öyle büyük bir koz vermişsiniz ki eline. Yani bu insan demiş ki ben istediğimi yaparım. Bu insan hiçbir yere gidemez, hiçbir şey yapamaz. Kartların sana tavsiyesi nedir arkadaşım? Kartların sana tavsiyesi şudur. Eğer iki ihtimalle de söylüyorum ben sana. Eğer ki bu insanı tekrardan geri kazanmak istiyorsan, pişman, pişman olmasını istiyorsan aranızda yakın bir zamanda ya büyük bir kavga geçmiş ya da geçecektir ve tamamen işler sıfırlanacaktır. Bitimin noktasında olacaktır. Bu noktada hiçbir şekilde ikilem etmeyeceksin ve burada net bir şekilde ayrılık kararı isteyeceksin. Sen de onu manipüle edeceksin ve <clears throat> ileriki süreçte zaten belirli bir süre sonra gelecektir. İkinci ihtimal, e, ya işte normalde benim partnerim, benim sevgilim, aşkım, bebeğim bunu yapmaz diyorsan da sana şunu söyleyebilirim. Çıkan kartlardan yola çıkarak söylüyorum. Eğer partnerin de anlık olaraktan sana karşı bir soğuma, öfke, sinir, tuhaf bir şekilde böyle sana ilgisiz davranmalar, e, belki de hani güzel kelimelerini sana karşı aksatmalar, seni sürekli ertelemeler vesaire vesaire bu tarz durumlar yaşıyorsan bunun sebebi de maalesef ki bu üçüncü kişi tarafından yapılan bu negatif çalışmalardır arkadaşım. Zaten birçok arkadaşımız bununla alakalı burada belirli e, Bu işin profesyonellerine danışmışlar. Bazı hocalara gidilmiş burada. Bu durumla alakalı da <clears throat> bazı çalışmalar yapmaya çalışmışlar. Ee, bazı burada, ya bayağı burada aslında işler çok değişmiş, çok e, böyle uzun bir bakımdır aslında. Ben size daha böyle özetli bir şekilde anlatıyorum. Çünkü daha çok neler olacağını söylemeye çalışıyorum size. Yani anladığım kadarıyla bu insanı geri kazanmak için siz de bazı işlemler yaptırmışsınız. Bazılarınız yaptırmayı düşünüyor vesaire vesaire. İşin gerçeğini duymak istiyorsanız benden şunu söyleyeyim. Yani ne kadar çabalarsanız çabalayın. Ha bu insanı geri kazanırsınız gelir. Siz yine maddi konforunuzu bozmazsınız. Belirli bir süre devam eder ama yani bu insan değişmez. Bu insanın çünkü hamurunda, fıtratında böyle bir şey var. Bilginiz olsun. Ha yok ben kendimi kapatacağım diyen arkadaşlarımız için de soruyorum. Peki neler olacaktır? Seni neler bekliyor arkadaşım? Tabii ki de burada belirli bir boşanma süreci yaşanacaktır. Boşanma sürecinde sana karşı çok e, gaddar davranabilir. Burada daha çok çocukları kullanabilir veya çocuk yoksa arada burada ortak çevreyi kullanaraktan bazı yalanlar uydurabilir. E, bu süre zarfında özellikle ayrıldıktan sonra birileri tarafından veya birilerinin ağzıyla sana işte onu çok özledim, aslında ben onu çok seviyorum, işte ayrılmak istemiyordum, niye böyle oldu, ben de üzgünüm gibi kelimeler gönderecektir. Peki ne yapman gerekiyor? Ne yapman gerektiğini sana şöyle söyleyeyim arkadaşım. Bak şimdi eğer devam etmek istiyorsan, pardon, önce şunu söyleyeyim. Eğer gitmek istiyorsan git. Çünkü e, zaten burada baktığımızda, bu arada bunu yaşamak bazı arkadaşlarımızın kaderidir, karmasıdır, bilgisi olsun. Geçmişte birilerine bir şey yapmışsa bunun şu an karmasını çekiyor. Bazı arkadaşlarımız da sınav olarak çekiyor. Eğer gidecek olursan bu konuyla alakalı korkun olmasın. E, tabii ki de illaki bir zorluk yaşarsın. Senin için zor bir süreç olur ama toparlandıktan sonra tekrardan burada bir ilişki, tekrardan bir şans, fırsat çıkacaktır karşına. Yok ben istemiyorum, ben sadece partnerimi istiyorum diyorsan da öncelikle bak bu insanın eli kolu bağlıdır. Bu insanın elinin kolunun bağını açman gerekiyor. Bununla alakalı temizlik yapacaksın, koruma yapacaksın. Daha sonrasında zaten o insan seni seviyorsa gelecektir. Ee, bu şekilde arkadaşlar, hani illa böyle getirmek için bir insanın hür iradesini etkileyerekten bir işlem yapmayın, yaptırmayın, tavsiye etmem. Ha zaten bir insan gelmek istiyorsa gelecektir. Ha ufak tefek dokunuşlar yaptırabilirsiniz eğer gelmek istiyor ama yüzü yoksa, işte çok kırmışsa vesaire vesaire bu ne olur ama yok işte istemiyorum, hani gerçekten enerjisine bakıldığında istemiyorsa, nefret ediyorsa bırakın gitsin arkadaşlar. Emin olun gelecek olan ondan daha hayırlıdır. Bu şekilde detaylı bakım olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.